Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün kuzenimle birlikte. Şu an oyun bug'a girdi, bozuldu. Dükkan günlük hediye yerine girdi. Haberler arkadaş ve kulüp yeri sağa girdi. Yukarıdaki arada sağda da pardon arkadaşlar, daha demin takımdan <laughs> ayrıldım. Yanlışlıkla şeye basıyorum derken. Heh, tamam attım istek. Hadi başlayalım arkadaşlar, şu dükkandan ücretsiz hediyemi alayım. Tamam aldım. Şimdi devam edelim. Kulübüm 2930 oldu. Devam ediyor şimdi. Hadi hazır verdim. Devam ediyoruz. Devam ediyor. Devam edelim arkadaşlar. Oyuna başladık da şu an. 2 dakika bir durdurmuştum. Devam ediyorsun. Yanımızda şu ve bu, ay pardon, baş diyeceğime bu dedim ya. Hadi bakalım. Şuradan şöyle. Geliyor musunuz, gelmiyor musunuz? Gelin bakalım hadi. Şuradan kuzenimin yanına gideyim. Kuzenim öldü. Yanımızda 3 tane adam vardı. İkisini atlattım. Bir tane kaldı. Şimdi kuzenim geliyor. Geldi. Şimdi geldi. Ama onların adamı da geldi. Derken Miraç saklanman lazım. Çünkü şeyde adamın şüpheli var. Hayda arkadaşlar, böyle bu bölüm yok ya da sonra birkaç bölüm kuzenim konuşmayacak da Miraç. Yani şu an ondan dolayı konuşmuyor. Kendi videosunda da belki ben de konuşmayabilirim. Ama konuşabilirim. Neyse şu an onları sonra değil. Şu an oyuna odaklanmamız lazım. Sen ne yapıyorsun orada Miraç? Gelsene yana öleceksin ya. Oo. Oh, hadi hadi. Daha demin 12 Spike var. Derken karşıma çıktı. <laughs> Aha. Nana yedik. Neyse olsun. Olsun. Kuzenim şu an gidiyor da. Çünkü oyunda kuzenimin ölüşü çok komik geldi ona. Ama komikti de yani, ondan dolayı gülüyor. Şu an hangi karakteri seçsem arkadaşlar? Dur arkadaşlar, şuradan kuzenime şey diyeyim. Hangi savaşçıyı seçeyim?
Tamam. Seçtim. Ay ne seçtim pardon. Gösterdim. Cordelius. Tamam. Cordelius hadi bakalım. Arkadaşlar bugün kuzenimin gücüsü tuttu nedense. Hiç bilmiyorum. Hadi bakalım. Bir 10 kişi oldu. Sen basıyor soruna. Yuh, adamlara ne gelmiş? Melek Edgar, normal Edgar, Ay Şöhreti 2 video. Yuh. Evet, şu an şuradan yukarıdım. 1400, 1820, 20 vurduk. Şuradan Edgar, bu arada yanım Edgar geziyor kuzenim Miraç. Tamam, öldü kuzenim. Şuradan ben de Edgar'ı öldüreyim. Yani yanıma gelirse tabii ki ve canını doldurmazsa. Aha, tamam aldık. Tabii ki yaklaşabilirsin. Tamam. Sakın şüpheni kullanma. Ya tam kalkanı açıkken yanlışlıkla aksesuarımı bastım ya. Boşuna gitti. Yani kullandım daha da kuzenim öldü burada. Hadi ben de öleceğim. Tamam. Devam ediyor şu an. Eksi 4 yedim. Karakterimi değiştiriyorum. Şuradan günlük hediyeden 15 altın vermiş. Arkadaşlar bu arada şu an biz 2 Temmuz'da ve 3 Temmuz'da geliyor yani yarın. Şey göstereyim. 11 saat kalmış. Yani sabah saat 10'da geliyor ve ben gelir gelmez Adil'i arayacağım. Şöyle göstereyim çünkü 2930 kredim var. Ve genelde gizemliler 1900 kredi istiyor. Ondan dolayı da o Mr. P'nin sesi miydi? Aa evet, bir bakalım, tamam. Arkadaşlar sonraki karakterim de Kase. Nasıl olduysa ben kasaya atıyordum. Kaseyi iptal ettim. Crow'a geçtim. Crow'dan sonra bir baktım gene kase gelmiş. Anlayamadım. Bu arada ben karakterimi değiştiriyorum. Kimi seçsem?
Şuradan kimi seçsem ya? Evet arkadaşlar, şuradan Angelo'yu mu seçsem? Sprout mu? Gren mi? Yola mı? Grom mu? Penny mi? Tik mi? Hank mi? Melody mi? Squeak mi? Zeki mi? Kimi seçsem? Sprout. Ne diyor? Aynen. Daha hadi başlayalım. Başladık. Şu an oyundayız. Başlıyor şu an. Evet. Adamlar Kase, Leon, Hank, Edgar, Mico. Tam gösteremedim. Tamam, şu an devam edelim. Benim yanımda ya Sprout niye öldürüyor gidiyor? Durun da çimen yiyeyim. Eh yedim. Devam edelim. Oh. Oh, kase geldi yanıma. Hadi bakalım. Hadi CR7 Cristiano R. Boom. Hadi ya ölüyor. Tüh. Hadi anam. Kaybettik. Ben karakterimi değiştireceğim ya. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan Mandy'yi seçeyim. Çok uzun zamandır oynamıyorum. Çok oldu. Şeytan Mandy kostümü varmış benim. Şuradan arkadaşlar bu arada Edgar'ın kostümünü fullemeye çok az kaldı. Şuradan Edgar'ın kostümlerini göstereyim. Hırsız siyah, siyah sol Edgar, Doktor Edgar, Saf Gümüş Edgar, Kara Maske Edgar, Şın Edgar, Sürücü Edgar, Maskeli Edgar var bende ama Mega Edgar yok. Sonra şuradan Hırsız Edgar yok. Şuradan neydi bu? Tat Edgar yok. Bir de Altın Edgar yok bende. Evde onları da fullemeye çalışacağım. Şuradan şimdi koltuğumu seçeceğim. Bibi'yi seçeyim hadi. Bibi de bende son Bibi varmış. Hadi başlayalım. Başlayalım seninle. 8, 43. Neyse başlayalım. Şu an oyunda 9 kişi var daha. 10 oldu.
Hadi bakalım. Kimin el var? Yuh. Dünya şöhreti üçlü sel var. Kim de göremedim de, gördün mü sen ya? Bir de Venüs şöhreti ikili bir adam vardı galiba. Doğru mu dedim adını? Pek emin değilim de. Adını yanlış dediysem kusura bakmayın. O şöhretleri bilmiyorum. Biraz bir yardım etsin diyorum. Öldüm. Tamam. Şu an tamam, iyi gidiyor. 1-0 geldim. Ay pardon, geldim. Aksesuarımı da 8 7 6 saniye kaldı. 5 4 hadi 1-0. İyi, tamam, şuradan Sprout'u da aldım yani arkada savaştı. Şurada niye onu öldüm. Hadi hadi Dynamike, hadi Mia. Galiba hadi ya olsun, ikinciyiz. Olsun en azından. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı unutmayın derken Acemi Bibi tamamlandı. Hemen alayım ve kutu açtık, iyi. Bir kutu açtık ve görüşürüz arkadaşlar. Bugün videom bu kadarcıktı.